Yüz yıla yakın ya oldu ya olmadı. O gün köydeki arkadaşlarım bir gecede kocaman yürekli kahraman adamlar olmuşlardı. Uzaktan baktım onlara ve kalbimden onlara elveda dedim. Çünkü dönmeyeceklerini biliyordum. Ağır ağır çıktılar yola. En büyük düşman Rus değildi. Kara kıştı. Geri dönüp bakmayacaklarına söz verdiler. Geri dönüşü yoktu. Hiçbir şey kalmadı onlardan yadigar. Ve sokaklarda yankılanan şen kahkahalardan başka bir şey kalmadı. O yiğitler sonunda donarak ruhlarını Allah'a teslim etmişlerdi. Anam haberi duyduğunda iki kelime döküldü dudaklarından. Vatan sağ olsun.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı.
Asım'ın nesli asrın yürüyüşünde. dört Ocak'ta Sarıkamış'ta. Gençlik ve Spor Bakanlığı.